Merhaba sevgili seyirciler. Melisa ile İşkolik programına hoş geldiniz. Bugünkü çok değerli konuğum Mimar Tolga Sürmeli bizimle beraber. Tolga Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melisa Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim. Ee, kendimi tanıtmak gerekirse bin dokuz yüz yetmiş dört e, Gaziantep doğumluyum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında e, babamın tayiniyle birlikte aslında İstanbul'a gelmişiz ve benim bütün e, eğitim hayatım, bütün gençliğim hep İstanbul'da geçti. E, Ortaokulu Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'nde, liseyi İstanbul Atatürk Fen Lisesi'nde okudum. Üniversite e, eğitimimi de Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Bölümünde tamamladım. E, sonrasında çeşitli mimarlık ofislerinde çalıştım. E, iki bin üç yılından beri de cephe sektöründeyim. İşte Rusya'da çalıştım bir dönem, bir dönem Macaristan'da çalıştım. E, İngiltere'de, Belçika'da birçok projede görev aldım. Tabii ki Türkiye'de. E, iki bin yirmi bir yılından beri de e, Motta Mimarlık firmasının e, kurucu ortağıyım.
Çok güzel, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok çok teşekkürler, sağ olun.
Peki dış cephe sektörüne nasıl başladınız? Neden bu sektörü seçtiniz?
Dış cephe aslında mimarlık okurken ilgimi çeken bir konuydu ama hani birebir buydu benim idealim diyebileceğim bir durumda söz konusu değildi açık konuşmak gerekirse. Ee, bir şekilde hani iş başvurularıyla bu sektöre girdim. Büyük de bir firmaya girdim, yani sektöründeki en büyük firmalardan, firmalardan birine girdim. Ve e, dış cephe tabii binaların elbisesi diyebiliriz. O anlamda gerçekten çok e, ilgi çeken, hani mimarlıkta da estetik çok önemlidir. Cepheler de e, estetiği en ön plana e, getiren e, inşaatı, inşaat sektörünün kolu diyebiliriz. O anlamda gerçekten keyifli bir iş. İnsanlara, şehirlere aslında belki de e, sokaklara, mahallelere dokunuyorsunuz yaptığınız e, cephe tasarımlarıyla, cephe işleriyle.
Evet.
İşin tabii sadece estetik değil, e, teknik tarafı da var. O da insanların yaşam konforlarını sağlıyorsunuz bir şekilde cephede yaptığınız uygulamalarla, cephelerin performanslarını yükselterek işte dışarıdaki e, soğuğu, sıcağı, yüksek sesi, işte e, yangınları vesaireyi e, bir şekilde sınırlandırıp e, cepheden insanların e, yaşam alanlarına olabildiğince minimum seviyede girecek şekilde e, bir dizayn yapıyorsunuz.
Evet.
Gerçekten çok keyifli bir iş. Yani iyi ki bu, o zaman belki çok farkında değildim girerken ama şimdi iyi ki bu işi yapıyorum diyebiliyorum.
Çevresel bir planlama oluyor değil mi bu sayede?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani çevreye de genel, yani küçük ölçekte yaptığınız iş aslında büyük ölçekte çok şeyi etkiliyor.
Hı hı. Evet. Peki Motta mimarlık hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Motta Mimarlık iki bin yirmi bir yılında başladı. Yeni bir firma aslında. Biz cephe sektöründe eski olmamıza rağmen e, ortağım, e, sevgili arkadaşım, kardeşim Alper Amuca ile beraber iki bin yirmi bir yılında kurduk. Kendisiyle beraber İngiltere'de çok e, projelerde yer almıştık. Çok uzun mesailer yaşadık, çok sıkıntılar çektik, çok emek harcadık. Dedik ki bir gün biz bunu kendi firmamızda, e, bu eforları kendi firmamız için harcamalıyız diye e, hep konuşuyorduk, hayalini kuruyorduk. Doğru zaman iki bin yirmi bir yılıymış. Ekim'in, e, şey iki bin yirmi birin e, Ekim ayında biz e, Motta Mimarlığı fiilen başlattık. O dönem tabii küçük bir organizasyonken şu anda işte üç ülkede e, firmalarımız var ve e, birçok projeler yaptık. Gerçekten çok e, kayda değer, önemli işler yaptık. Belçika'da e, Belçika'nın e, BREEAM Excellent denen bir sürdürülebilirlikle bir ilgili bir sertifika var. İlk BREEAM Excellent e, e, ödül e, sertifikasını alan e, bir data center binasının cephe işlerini yaptık. O bizim için gerçekten e, güzel bir e, dönüm noktası oldu iş e, Motta Mimarlığın e, sürecinde. E, ve o proje hatta işte Cannes'da, Londra'da yılın data center'ı e, ödülleri aldı. Onun dışında İngiltere'de işler yaptık. E, Hollanda'da işler yaptık. Şu an hali hazırda da e, İngiltere'de ve Türkiye'de devam eden bir projemiz var. E, bir Alman sistem firmasının bayisiyiz. E, o da bize çok katma değeri olan bir e, durum tabii ki. E, iki bin yirmi dört yılında da Motta Mimarlık olarak e, Metal İhracatçıları Birliği'nin açıkladığı yılın en başarılı bin ihracatçısı arasına girdik. E, şu an yükseliş e, grafiklerimiz devam ediyor. İnşallah e, bunları daha da üst seviyelere getirip hem ülke ekonomisine hem ülke istihdamına da katkılarımızı büyütmek istiyoruz.
Avrupa'ya da güzel bir başarı imzanızı atmışsınız.
Evet, şu ana kadar güzel gitti.
Ne güzel.
İnşallah bundan sonra da öyle olur.
Peki iş hayatınızdaki bir dönüm noktası nedir?
İş hayatımdaki dönüm noktası e, aslında e, belki iki tane söylemem lazım. E, birincisi iki bin on bir yılında e, o zaman çalıştığım firmada, profesyonel hayatımda e, Belçika'da e, NATO binasının, yeni şu andaki e, çalışan NATO karargah binasının cephe işlerini e, almıştı firma ve beni o projenin e, genel koordinatörü olarak e, tayin ettiler. Ve ben çok uzun soluklu bir işti. dört yıl boyunca Belçika'da e, bu projeyi tamamladık. Şu anda e, işte haberlerde görüyoruz bütün cumhurbaşkanları, devlet başkanlarının önünde poz verdikleri binada bizim gerçekten çok emeğimiz var. Her e, panelinde, her camında, her köşesinde bir emeğimiz var. O bizim için bir gurur kaynağı. Aynı zamanda da E, teknik olarak çok şey öğrendik. Çünkü çok üstün nitelikli bir cepheydi yaptığımız iş.
Evet.
Hem mimari olarak çok üst düzeyde bir projeydi, hem de cephe olarak e, teknik donanımı çok yüksek bir projeydi. Çünkü tabii ki NATO binası o zaman için dünyanın en önemli projesiydi. Güvenlik anlamında çok en üst düzeydeydi her şey. Bunun cephede de o şekilde olması gerekiyor. İşte patlamaya dayanımlı, kurşun geçirmez, işte yangın geçirmez vesaire vesaire. Birçok şeyi biz de orada öğrendik. O benim için bir dönüm noktası. Ama tabii kendi firmamı kurmak da bambaşka bir dönüm noktası oldu. iki bin yirmi bir yılında da Motta Mimarlığı kurduk. Ve bundan sonra da her yeni proje bizim için aslında güzel bir dönüm noktası diyebiliriz.
Harika. Peki dış cephe sektöründe son yıllarda sizi etkileyebilecek ne tür değişiklikler oldu?
Değişiklik, cephe sektörü çok dinamik bir sektör aslında. Yani şey, e, bir şekilde nitelikli cepheler yapabilmek için teknolojiyi takip etmeniz gerekiyor. Sistem firmaları, bizim de bağlı olduğumuz, birlikte çalıştığımız sistem firmaları var.
Evet.
Onların geliştirdiği teknolojileri takip etmeniz gerekiyor. Çünkü e, işte akıllı binalar, işte e, hatta yapay zekanın e, bir şekilde cephe tasarımına e, entegre edilmesi, kullandığınız programlar, bunlar her gün değişiyor. Bunları her gün e, takip etmeniz ve uygulamaya geçirmeniz gerekiyor. Çünkü hem mimarlardan, hem insanlardan, hem gelişen teknolojiye ayak uydurmak için bir şekilde bunları e, kendi işinize entegre etmeniz gerekiyor.
Evet.
Bunu özellikle biz de e, hem kendimiz hem de personelimizle bunları takip ediyoruz. E, özellikle daha spesifik olarak ne değişti, neler değişti? Bence son on yılda güvenlikli binalar çok e, gelişti. Gelişmek durumunda kaldı belki de işte.
Evet.
Buna sebep olarak işte savaşları söyleyebiliriz. E, göçler çok oldu biliyorsunuz.
Evet, son yıllarda.
Yani son yıllarda inanılmaz göçler oldu. Onlar tabii bazı güvenlik zafiyetleri de oluşturdu. Onun için daha güvenlikli binalar oluşturulmaya başlandı ve cephede de sadece cephe deyince aslında hani dış böyle e, daha geniş e, alanlar gibi düşünülüyor. İşte daha e, kolay tabirlerle işte pencereler kapıların da belli güvenlik sınıflarında olması gerekti. Bunlar özellikle çok daha fazla projelere dahil olmaya başladı. E, yangın, deprem gibi afetler aslında çok önem arz ediyor biliyorsunuz.
Evet.
Bizde de çok acılar yaşandı, çok e, kötü günler yaşandı gerçekten.
Evet.
E, bunları tabii hem e, binaların ana strüktürünün e, tabii ki bunun için çok önem arz ediyor. Ama biz de cephe konusunda bunlarla ilgili neler yapılabilir onları çalışıyoruz. Onlarla ilgili geliştirilen yeni sistemleri e, kullanmaya özen gösteriyoruz. Bizim en yoğun olduğumuz pazar İngiltere.
E, iki bin on yedi yılında e, Londra'nın merkezinde belki hatırlarsınız e, bir Grenfell Kulesi faciası olmuştu. Onlarca kişi öldü. O dönem için bir infialdi yani İngiltere'nin göbeğinde, Londra'nın göbeğinde böyle bir facianın olması. Ondan sonra İngiltere hükümeti çok radikal değişiklik kararları aldı. Bütün standartlar değişti, bütün mevzuat değişti. Ee, ve sadece yeni binalar için değil, eski binaların da elden geçirilmesi, eski binaların da bir şekilde yangına dayanıklı ya da yangına dayanıklı değil demeyeyim de yangının yayılımını engelleyici ya da yangın anında insanların en hızlı şekilde tahliye edilmesini sağlayacak zorunluluklar getirildi.
Evet.
Ee, Biz de bu pazarın içinde bir şekilde var olduk. Ee, Var olmaya devam ediyoruz. Bu değişiklikler bizi gerçekten ciddi anlamda etkiledi şu anki bugünkü çalışmalarımız.
Yani çok önemli etkenler tabii ki de. Peki Türkiye'de ve globalde alüminyum cephe sektörünün bugününü ve geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'de çok iyi firmalar var. Gerçekten dünya çapında firmalar var. Çok büyük firmalar var. Burada tabii inşaat sektöründe de Türk firmaların başarısından bahsetmek lazım. Hani isim vermek gerekirse bilmiyorum. Enka gibi, Rönesans gibi, Antyapı gibi, Limak gibi dünya çapında iş yapan müteahhit firmalar var. Cephe yüklenicileri de onların alt e, yüklenicileri olarak hep bu projelerde dünyanın çeşitli yerlerinde var olabiliyorlar. E, hatta cephenin de alt e, altında çalışan diğer yükleniciler, işte cam sanayi çok gelişmiş durumda.
Evet.
İşte e, beton paneller, taş paneller, E, alüminyum profiller, alüminyum e, levha imalatları e, sanayi olarak Türkiye'de gerçekten çok iyi durumda. E, tabii ki belki işte güncel bir daralmadan bahsetmek mümkün. Genel olarak hani bütün sektörlerde bir daralma var. Aslında sadece Türkiye ile sınırlı değil, bütün dünyada da bir daralma söz konusu.
Evet.
Bunun için bir sürü etken var, işte ekonomik çalkantılar, savaşlar, işte pandemi yaşadık bir dönem.
Birçok sebep var.
Bizim jenerasyon zaten görmediğimiz sıkıntı kalmadı.
Evet.
Ee, ve bunlar tabii ki haliyle bütün sektörler olduğu gibi inşaat sektöründe, cephe sektöründe etkiliyor. Ee, şu anda bir durağan da o düşünmekle birlikte ama önümüzdeki birkaç yıl için hep olumlu e, tablolar çiziliyor. İnşallah değişik kararlar alınıp inşallah bu savaşların devamı sağlanmaz diyeyim yani.
Evet.
Bir şekilde bu savaşlar biter, bir şekilde herkes normal hayatına dönerse e, bizim sektörümüzde daha da canlanacak, daha da iyi günlere gidecek diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle olur zaten. Tolga Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna doğru geldik.
Çok teşekkürler.
Son olarak sizi rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Biz yani rekabet çok fazla. Yani bizim rakiplerimizle aramıza yani çok fark koymak çok kolay bir şey değil yani.
Evet.
Çünkü gerçekten çok iyi rakiplerimiz var. Çok başarılı e, cephe sektöründe çok büyük rakiplerimiz var. Yani biz belki daha yeni bir firmayız. O anlamda çok e, rakip edebilecek durumda değiliz yani bazılarıyla. Ama biz e, olabildiğince kendi boyutumuzda, kendi e, işlerimizde e, en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. En kalitelisini yapmaya gayret ediyoruz. E, kalite için biz özellikle bir birimimiz e, çok ciddi bir şekilde ve en iyi, en deneyimli personelimiz orada kalitemizin düzgün ve kendimizin e, işlerimizin devamlılığını sağlayacak şekilde e, yapmaya gayret ediyoruz. İş güvenliği bizim için olmazsa olmaz bir konu. Yani onun için ciddi e, maddi de bir e, güç ortaya koyuyoruz. Kendimiz birebir işlerle ilgileniyoruz. O anlamda yani müşteri memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz ve müşterilerimizi hiçbir zaman tek projede birlikte çalışacağız gibi düşünmeyip hep partner olacağız, hep onlarla birlikte çalışacağız düşüncesiyle. Hani bu projede biraz daha az kazanalım ama işte bu müşterimizle biz bir devamlılık sağlayalım mottosuyla aslında hep ilerliyoruz.
Evet.
Onun için ben e, farkımızı yaşadıkça insanların önüne koyabildiğimizi düşünüyorum.
Çok güzel bir sektör bu arada.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Katılımınız bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet. Sevgili seyirciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.